Herkese merhaba. Bugün sizlerle engelsiz yaşam teknolojileri konusunu göreceğiz. Bu konuyla beraber özel gereksinimli bireylere yaşama kolaylığı sağlayan teknolojiler hakkında da bilgi sahibi olacağız. Aynı zamanda farkındalık oluşturarak da bu durumun eksiklik değil, farklılık olduğunu görerek farklılığı olan her türlü canlıya daha fazla yardım sağlayacağız. Şimdi öncelikle engel nedir? Bundan başlayalım. Öncelikle hayatlarımızdaki en büyük engel düşünce yapımızdır. Bu düşünce yapısını değiştirerek hayattaki engelleri de birlikte ortadan kaldırabiliriz. Çeşitli nedenlerle bireysel özellikleri ve eğitim yeterlilikleri açısından akranlarından beklenilen düzeyde anlamlı farklılık gösteren bireyler özel gereksinimli bireyler olarak tanımlanır. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünya genelinde toplam nüfusunun yüzde on beşi yani bir milyar üzerinde insan engelli olarak kabul ediliyor ve bu rakam her geçen gün artmakta. Asıl engel ise herkes kadar yaşama hakkına sahip olan özel gereksinimli bireylerin toplum tarafından dışlanması, hükümetler tarafından yeteri kadar istihdam edilememesi, vergisini veren her vatandaş gibi eşit hizmetleri alamaması veya pozitif ayrımcılığın yapılması gereken durumlarda bile göz ardı edilmeleridir. Herkes kadar saygıyı ve sevgiyi hak eden dezavantajlı bireylerin hayata tutunmalarının en önemli motivasyonu da tam olarak budur. Size bir örnekle bunu açıklamak istiyorum. Yürüme engeli olan biriyle herhangi bir engeli olmayan birini aynı şartlar altında yüz metrelik koşu müsabakasına alıp derece yapmasını bekleyemezsiniz. Bu sebeple engelinin türüne bakılmaksızın dezavantajı olan tüm bireylere pozitif ayrımcılık yaparak onları topluma ve kendi hayatlarına değer olarak kazandırmamız gerekiyor. Bu kişiler siz de olabilirsiniz, yakınınız da, arkadaşınız da olabilir. İleride başımıza ne geleceğini bilemiyoruz. Bu sebeple bu hassasiyeti başımıza gelmeden sağlamamız gerekiyor. Şimdi de engelli mi, farklı mı, bunlar nedir? Bunları biraz konuşalım. Engelli kavramı bir eksiklik demek değildir. Bir farklılığın ifadesidir. Bu farklılığı ifade ederken kullandığımız bazı sözcükler engelli, özel gereksinimli, dezavantajlı gibi sözcüklerdir. Unutmayalım ki doğru sözcüklerin kullanımı hassas kalplerin yara almaması için, hatta motive bile olabilmesi için en önemli araçlar olabilmektedir. Bizler farklılıklarımızla beraber yaşamayı bilen bir toplumuz. En büyük engel ön yargıdır. Eğer bizler ön yargılarımızdan sıyrılırsak ortada bir engel kalmaz. Onlar yapamaz, onlar başaramaz, onlar beceremez gibi ön yargı sonucu oluşan kötü düşüncelerdir bunlar. Dezavantajlı bireylerin hayatlarını nasıl devam ettirdiklerini, gündelik, gündelik yaşantılarında hangi engellerle karşılaştıklarını bilmiyor olabiliriz. Ancak bunları bilip hassasiyet göstermek için dezavantajlı biri olmamıza gerek yok. Kendimizi bu şartlar altında yaşayan birinin yerine koyduğumuzda bile bunu çok rahat algılayabiliriz. Bu yüzden empatinin önemine vurgu yapıyoruz.
Günlük yaşantıdaki zorluklar ne der? Bunlardan biraz bahsedelim. Bir engelli olarak bir gününüz nasıl geçiyor olabilir? Nelere maruz kalıyor olabilirsiniz? Öncelikle ayrımcılık, erişilebilirlik, eğitim, istihdam, sağlık gibi birçok alanda çok büyük e, sıkıntılar yaşıyor bu vatandaşlarımız. Burada bazı örnekler göstereceğim size. Siz de gördüğünüzde zaten e, ne kadar kötü hissedeceğinizi ben de tahmin edebiliyorum. Bizler de birer engelli adayıyız. Bunu unutmamamız lazım. Her gün okula giderken, işe giderken başımıza ne geleceğini bilmeden güne başlıyoruz. Yolda başımıza saksı mı düşer, araba mı çarpar ya da bir maganda kurşunu mu isabet eder bilmiyoruz. Ya da kalıcı bir rahatsızlık sonucu bazı yaşamsal fonksiyonlarımızda kayıp yaşar mıyız? Hiçbir fikrimiz yok. Bu resimlerde de gördüğünüz üzere bizim bu insanların hayatını kolaylaştırmamız gerekiyor. Çünkü ileride bizim de başımıza gelebilir, sevdiklerimizin de başına gelebilir. Her şeyden önce bu bizim insanlık vazifemizdir. Dezavantajlı bireyler için hayatlarını kolaylaştıracak, en azından günlük rutin işlerini kimseye ihtiyaç duymadan yapabilecekleri ortamlar ve araçlar geliştirmeliyiz. Zira yarın hepimizin başına bu durum gelebilir ve bu durumu yaşamak mecburiyetinde kalabiliriz. Şimdi gördüğümüz gerçekten iç acıtan bir görsel bu da. Gerçekten ihtiyacı olanın değil de başkalarının geldiği ve başkasının düşünülmediği bir durum. Şimdi özel gereksinimli bireylerden biraz bahsedeceğiz. Özel gereksinimli bireyleri şu şekilde sınıflandırabiliriz. Zihinsel yetersizliği olan bireyler, öğrenme güçlüğü olan bireyler, duygu ve davranış bozuklukları olan bireyler, ileri derecede ve çoklu yetersizliği olan bireyler, işitme güçlüğü olan bireyler, iletişim bozukluğu olan bireyler, görme bozukluğu olan, beden ve sağlık yetersizliği olan, üstün zekalı ve üstün yetenekli olan bireyler olarak sınıflandırabiliriz. Tabii bunun dışında sadece insanlar yok. Hayvan dostlarımız da aynı şekilde bazı engellere maruz kalabiliyorlar. İnsanlar gibi sadık dostlarımız olan hayvanlar da sokakta, yüksek apartmanlarda, zalim insanların elinde veya doğum kusurları sebebiyle bazı hayati veya yaşamsal organlarını, uzuvlarını kaybedebiliyorlar. Onları engelli bırakan birçok durumla karşı karşıya kalabilirler. Kendini anlatamayan dostlarımız için elimizden gelen her türlü yardımı yapıp onları hayata bağlayacak adımlar atmalıyız. Hayvanlar gerçekten bizim dostumuz, bizim konuşamayan dostlarımız ve gerçekten insanlara çok yardımı dokunan, insanların ruhsal ve bedensel birçok işini halledebilen, hatta görme engelli bireyler için rehber köpekler vardır. Bunu da belki duymuşsunuzdur. Rehber köpekler sayesinde birçok yere gidip gelebilen insanlar var. Ayrıca yardıma ihtiyacı olan dostlarımız için belediyelerin Alo yüz elli üç beyaz masa hatları gerekli desteği sağlayacaktır.
Herhangi bir hayvanın yaralandığını ya da zor durumda olduğunu gördüğünüzde siz de vicdanınızın sesini dinleyip yardım çağırabilirsiniz. Aynı zamanda otomobilinizle çarptığınızda da sigorta karşılayacaktır kesinlikle. O yüzden hiç bu konuda çekinmeyin. Şimdi proje örneklerine geleceğiz. Birincisi yol tarifi yapan cihaz e, olarak iki tane öğrencimizin yaptığı bir proje. Bu projeler engelli bireylerin ve canlıların hayatlarını kolaylaştıran, hayatlarını kimseye mecbur kalmadan sürdürebilmelerini sağlayan projeler. Bu anlamda çok değerli gerçekten. Yol tarifi yapan cihaz, bu cihazı görme engellilerin hayatını kolaylaştırmak için geliştiren iki Türk genci, cihazın sensörleri önüne çıkan engelleri algılayabiliyor. İki bileğe takılan titreşimli bilekliği sayesinde de sağa sola dönmelerin gerektiğinde titreşimle birlikte uyarı veriyor. Ayrıca Google haritalar ile entegre olan cihaz sesli komutları ile kişiyi gitmek istediği yere götürebiliyor. Gayet güzel bu konuda. Esnek kollu monitör var. Hastanelerde kullanılan bu monitörleri kolaylıkla evinizde de monte edebilirsiniz. Böylece keyifli vakit geçirmek ve hareket etmeye, yer değiştirmeye gerek kalmaz. Sıradaki projemiz tekerlekli sandalyeye güç veren cihaz. Birçok insan için akülü tekerlekli sandalye almak fiyatları neredeyse çok zor. Bu cihaz o insanları düşünülerek yapıldı. Normal bir tekerlekli sandalyeye güç veren ek cihaz sandalyenin tekerlek kısmına takılıyor. Sandalyeye güç sağlayan cihazın önündeki kontrol çubuğu sayesinde de istenilen yere kas gücü kullanmadan gidilebiliyor. Bir sonraki çalışmamız hareket bozukluğu olanlar için özel çatal ve kaşık. Liftware ismini taşıyan bu özel cihaz Parkinson hastaları için geliştirildi. Hareket bozukluğu sorunu yaşayan kullanıcılar yemek yerken bu cihazı kaşık veya çatal olarak kullanabiliyorlar. El titremesi durumunda dengeyi sağlayan ve aynı açıda kalabilen ürün bozulmayı yüzde yetmiş oranında düzeltebiliyor. Parkinson hastaları için mükemmel bir şey. Kimseye ihtiyaç duymadan yemek yiyebiliyorlar. İşitme engellilere özel bir uygulama yapılmış. A V A ismini taşıyan bu özel uygulama işitme engelli bireyler için geliştirildi. İşitme engellilerin karşıdaki kişinin mimiklerini çözmesi zor olduğundan bu uygulama destek olabiliyor. Sesi dinleyen ve ekrana metin olarak getiren uygulama alanında tek değil. Dünya genelinde sesli iletişimi yazıya çeviren pek çok, pek çok uygulama bulunabiliyor tabii ki. Felçli hastalar için özel uygulama Voice for You. Konuşma güçlüğü çeken hastalara yönelik geliştirilen Voice for You isimli uygulama kullanıcıların düşüncelerini paylaşabilmelerine imkan veriyor. Düşüncelerini, duygularını bu şekilde paylaşabiliyorsunuz ekranda. Ekrana gelen seçenekler üzerinde iletişim kurmaya çalışan kullanıcı bu şekilde iletişimi daha kolay bir şekilde sürdürmeye çalışıyor.
Sonra iSense diye bir uygulama var. Bu da Türk Telekom'un görme engelliler için geliştirdiği sesli uyarı sistemi. Nesneleri tanıyabilen bir uygulama. Kullanıcı etrafındaki objeleri ve renkleri bu uygulama üzerinde sesle duyabiliyor. Telefonu bir renge tutan kullanıcı o rengin ne olduğunu duyarken bunu yapmak için telefonun kamerasını kullanmak gayet yeterli olabiliyor. Sonra Google Glass var. Bu otizmlilere destek olan bir çalışma. Google'ın geliştirdiği akıllı gözlük Google Glass pek çok açıdan ilkleri üzerinde barındıran bir buluş. Ancak pek çok kimsenin bilmediği bir özelliği de var. Cihaz otizmli çocukların sosyalleşmelerine destek oluyor. Google Glass'ın geliştirilen ikinci sürümü çocukların yüz ifadelerini algılarken anlamakta zorluk çeken çocuklara diğer insanların mimiklerinin ne anlama geldiğini anlatıyor. Böylece çocuklar ebeveynleri ve çevresiyle daha rahat iletişim kurabiliyorlar. Sonra WeWalk akıllı baston. Bu da Türkiye'de mühendislerce geliştirilen ve Amerika'da dahi ödül alan WeWalk akıllı baston Times dergisinde iki bin on dokuz yılının en iyi icatlarından biri olarak seçildi. Peki bu baston engelli bireylere nasıl destek oluyor? Google Maps ve sesli asistan Alexa ile entegre çalışabilen ürün uzun bir batarya ömrüne sahip ve görme engellilerin önündeki engelleri sensörü yardımıyla kullanıcıya bildiriyor. Bu ultrasonik sensör ile birlikte titreşimli uyarı motorlarına ve bünyesinde yer veren WeWalk aynı zamanda kullanıcıların telefonlarının eline almadan baston üzerinde kontrol edebilmesini sağlıyor. Ayrıca sizlere bazı videolarla destekleyebileceğimiz projeleri de göstererek anlatmak istiyorum. Şu anda gördüğümüz proje merdiven çıkabilen tekerlekli sandalye. Tekerlekli sandalyelerin dezavantajlarından biri de basamak veya yükseklikleri çıkamıyor olması. Bu soruna bir çözüm olarak geliştirilen bu tekerlekli sandalye sayesinde engelli bireyler bir yere çıkmak istediklerinde başka birine ihtiyaç duymazlar. Diğer projemiz görme engellilere özel akıllı saat. Bu saatin diğer akıllı saatlerden farkı şu, tamamen görme engellilerin kullanımına uygun olarak tasarlandı. Akıllı saat telefona bağlanıyor ve gelen mesajları görme engelli birey için okuyor. Bunun yanı sıra saat ile Google haritalarda kullanılabiliyor. Aynı zamanda yön bulma veya gitmek istediğimiz bir yere de ulaştırabiliyor bizi. Sıradaki projemiz kolsuz yürüteç. Yürüteçlerin en kötü yanı iki kolu da alıkoyuyor olması. Geliştirilen kolsuz yürüteç sayesinde kollara özgürlük zamanı diyoruz. Diğer projemiz kitap okuma cihazı. Görme engelli ve kısmi görme bozukluğu olan bireyler için geliştirilen bu cihaz sayesinde parmağı yalnızca metin veya grafik üzerinde tutarak sesli bir şekilde size o metni veya grafiğin anlatımını sağlıyor.
Sıradaki projemiz tekerlekli sandalye kullananlara özel elektrikli araba. Tekerlekli sandalye kullanan kişiler için tasarlanan araba, tekerlekli sandalyenin güvenli bir şekilde aracın iç kısmına bağlanmasının ardından kullanıma hazır hale geliyor. En fazla elli kilometre hız yapan bu araç sayesinde engelli bireyler de diledikleri gibi araba kullanabiliyorlar. Sonra sesli kitaplar var. Günümüzde sesli kitap projesi oldukça geliştirildi ve farklı kategorilerden yüz binlerce kitap görme engelliler için seslendirildi. Reklamlarda da sıkça görüyoruz bunları zaten. En son projemizde hasta kaldırma aparatı. Hasta kaldırma aparatı engelli bireyi yataktan veya oturduğu yerden alarak başka bir yere hareket ettirmede yardımcı oluyor. Aparat sayesinde engelli bireyi kaldıracak kişinin güç kullanmasına gerek kalmıyor. Bu örneklerde de gördüğünüz gibi hayatı yaşanabilir kılmak mümkün. Yeter ki empati kurabilelim ve yardımsever iyi insanlar olalım. Bu iyiliğe ve yardımlara bugün, yarın belki bizim veya sevdiklerimizin de ihtiyacı olabilir. Şimdi Neuralink'e geliyoruz. Bu Elon Musk'ın son zamanlarda ortaya koyduğu bir çalışma. Beyin gücüyle kontrol sağlayan bir sistem. Ee, bir maymunun beyin gücüyle oyun oynamasını sağlayan bir beyin çipi yerleştirdi. Bu bir denemeydi. İleride felçli hastaların beyin çipiyle kaslarını kullanabileceğini düşünüyor. Özellikle Alzheimer gibi veya kısmi felçli olan kişiler için bu tarz sorunları çözeceğini söylüyor kendisi. Ee, kendi ifadesi de şu şekilde: ilk Neuralink ürünü felçli bir kişinin akıllı telefonu baş parmak kullanan birine göre daha hızlı kullanmasını sağlayacak ifadelerini kullanmış. Daha sonra Daha sonraki sürümler beyindeki nörolinklerden vücut, motor, duyusal nöron kümelerindeki nörolinklere sinyalleri aktarabilecek ve böylece örneğin belden aşağısı felçli olanların tekrar yürümesi sağlanabilecek dedi. Bu mükemmel bir şey, müthiş bir şey. Şimdi bununla ilgili bir video var, hayvan deneyi var. Onu göreceğiz sizlerle birlikte.
As you can see, Pager is Mind Pong.
Beyin çipi işe yaradı, maymun düşünce gücüyle video oyunu oynadı.
He's playing entirely of his own volition.
Tesla ve SpaceX'in kurucusu Elon Musk, beyin çipi Neuralink projesinde gelinen noktayı bu görüntülerle dünyayla paylaştı.
His own magic. The reason Neuralink works is recording and decoding electrical
Yayınlanan üç dakikalık videoda implant takılı dokuz yaşındaki Pager adlı maymunun Pong adlı video oyununu oynadığı görüldü.
control this paddle on the right side of the screen. Pager simply thinks about flipping his hand up or down. The decoder by recording neural activity as Pager uses by recording neural activity as Pager uses the joystick to predict Pager's intended hand movements in real time.
Test kapsamında maymun bilgisayar oyununu önce bir joystickle yönetti. Başarılı olan maymun meyve suyuyla ödüllendirildi. Araştırmacılar bu sırada maymunun beyin dalgalarını çip sayesinde kaydetti.
Using these data, we calibrate the decoder by Mathematically modeling the relationship between patterns
Testin ikinci aşamasında ise joystick kaldırıldı. Maymun oyunu yalnızca düşünce gücüyle yönetmeyi başardı. Elon Musk, kafatasına implant edilen çipin kablosuz olarak şarj edildiğine vurgu yaptı.
you can see, paging good at mind and his value of his own volition.
Musk, beyin implantı sayesinde felçli kişilerin cep telefonlarını düşünce gücüyle kullanabileceklerini söylüyor.
The reason Neuralink works
Device.
Milyarder girişimci, implant sayesinde elektrik sinyalleriyle kasların da kontrol edilebileceğini, böylece felçli kişilerin de yeniden hareket edip yürüyebileceğini açıkladı.
Uh, that the thread where essentially,
iki bin on altı yılında Musk tarafından kurulan Neuralink, Alzheimer, demans ve omurilik yaralanmaları gibi nörolojik rahatsızlıkları
simply by pairing by pair your Bluetooth.
and we actually ultimately want this robot to do uh, essentially the entire surgery.
iyileştirmeye ve insanlığı yapay zeka ile uyumlu hale getirmeye yardımcı olmak için beyin implantları geliştiriyor.
Uh, so in everything from incision.
Evet, gördük videoyu da. Fikirler ve hayaller engel tanımaz. Gördüğünüz gibi birçok projeyle hayatı yaşanabilir kılabilmek mümkün. Yeter ki empati kurabilelim, yardımsever olalım, iyi insan olalım. Bu iyiliğe ve yardımlara bugün yarın bizim, sevdiklerimizin, dostlarımızın veya yakınlarımızın ihtiyacı olabilir. Bazen farklı açılardan bakarak herkesten fazla sözcükler, farklı sözcükler veya küçük dokunuşlar yaparak bile bir kişinin veya hayvanın hayatını önemli ölçüde değiştirebiliriz. Bu fotoğrafta gördüğünüz on üç yaşındaki İspanyol bir çocuk, annesi küçük dokunuşlarla eklemeler yaptığı tekerlekli sandalyesiyle onun en sevdiği süper kahraman olabileceğini göstermiş ve bu mutluluğu ona yaşatabilmiştir. Bu heyecan ve mutluluk bile yaşam enerjisini sonuna kadar doldurabilecek güce sahip. Çözüm odaklı olup elimizin değdiği her şeyi güzelleştirebildiğimizde işte o zaman gerçekten hayata gelme amaçlarımızın birini gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu duygu bile insanı manevi olarak harika bir yere götürebiliyor. Unutmayın, fikirler ve hayaller engel tanımaz. Sizler de çevrenizde gördüğünüz sorunları ortadan kaldırabilecek, dezavantajlı bireyler için hayatı kolaylaştırabilecek bir fikir düşünebilir ve bu fikri öğretmeninizle paylaşabilirsiniz. Devamında da bu, bunu projelendirip belki de birçok kişinin hayatına dokunmuş olabilirsiniz. Sizlere kolay gelsin diyorum. Haftaya tekrar başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.